Bir dergi bir liste yayınladı. A K P gittikten sonra yapılacakları yapıyorum diyor. Altına da siz diyor yapılması gerekenleri yapın. Türkiye'deki seküler tayfanın Diyanet'le kavgası nereden başladı, niye çıktı? Azıcık bir Diyanet'i konuşacağız. Gazete editörü şöyle bir bileklik gönderdi. Umudun rengi mavi. Bazı insanlar yüzde doksan dokuzu Müslüman olan bu ülkede cinsel tercihlerinin başka türlü olmasına saygı duymam, tahammül edebilirim. Yarın bir gün erkeğin ben erkeğim demesi hmm, ya da kadının ben kadınım. Nasıl kadın? Düz kadın, bildiğiniz gibi kadın. Birileri bu ülkenin Müslümanlarından bekledikleri hoşgörüyü bu ülkenin Müslümanlarına göstermek borcundalar. Benim çocuğumla beraber gittiğim bir lokantada sen gelip öyle oturamazsın. Bir A V M'de sen öyle dolaşamazsın. Bir uçakta sen gelip yanımda öyle oturamazsın. Oturamamalısın. Bunu bu kadar göze sokmamalısın. Niye çatışma çıktı? Sekülerle Müslüman arasında, laikle muhafazakar arasında. Sebebi şudur.